Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sadece patates ve nişasta ile dünyanın en çıtır patates çubuklarını hazırlıyoruz. Çıtır çıtır patates kızartması sevenler mutlaka bu tarifi kaydedip deneyin. Denemesini istediğiniz arkadaşınıza gönderin ve kanala abone olun. İlk olarak patatesleri hazırlayarak başlayalım. Ben bu tarif için 2 tane büyük boy patates kullanıyorum. Patatesleri hemen hızlıca küp küp doğrayarak hazırlıyorum. Hem haşlaması daha kolay ve hızlı olacak hem de ezerken rahat edeceğiz. Küp küp doğramış olduğum patatesleri genişçe bir tencerenin içerisine alıyorum. Üzerinden 1 su bardağı su ve 1 çay kaşığı tuz ekleyip patatesleri ocağa haşlamaya alıyorum. Patatesler güzelce yumuşayıp suyunu tamamen çekinceye kadar pişiriyorum. Hemen şöyle de kontrol ediyorum. İstediğim yumuşaklığa geldikten sonra genişçe bir tabağın içerisine alıyorum hiç bekletmeden ve bir ezecek yardımı ile patatesleri eziyorum. Patatesleri ezecek ile iyice ezdikten sonra şimdi bir de çatal yardımı ile ezeceğim. Patateslerin tamamen pürüzsüz olması gerekiyor çünkü bu tarif için. Patatesleri tabiri caizse püre kıvamına getirdim. Gördüğünüz gibi artık tamamen pürüzsüz bir hale geldi. Şimdi sırada diğer malzemelerini eklemek var. 3 yemek kaşığı kaşar peyniri rendesi, 5 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve çeyrek çay kaşığı kadar da sarımsak tozu ekliyorum. Şimdi tüm malzemeleri tekrar güzelce karıştıracağım. Ben bu karıştırma aşamasında yine çatal kullanıyorum. Böylelikle karışması çok daha rahat ve kolay oluyor. Dilerseniz elinizle yoğurarak da patatesin hamurunu hazırlayabilirsiniz. Çatal ile iyice karıştırdıktan sonra malzemelerin tamamen bütünleşmesini istediğim için spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Böylelikle güzel yumuşak kıvamlı bir hamur haline gelmiş olacak hazırladığımız patates. Toparlandığında kıvamı, yoğunluğu bu şekilde olmalı.
Ben bu şekilde büyük dikdörtgen bir tabağın ölçüsünde yağlı kağıt hazırladım. Tabağın üzerine yağlı kağıdı yerleştirdim ve hazırlamış olduğum patatesi de şimdi yağlı kağıdın üzerine alıp yayarak düzeltiyorum. Bu şekilde hem şekli gayet güzel ve düzgün olacak. Patatesleri dilimlediğimde tamamı aynı boyutta olacak. Böyle kolay bir şekilde siz de hazırlayabilirsiniz. Patatesin tamamını yağlı kağıdın üzerine aldım. Spatula ile bastırarak yüzeyini düzeltiyorum. Ve ardından hazırlamış olduğumuz bu patatesi 15-20 dakika buzlukta dinlenmeye kaldıralım. Dilimlerken daha kolay olmasını istiyoruz çünkü. Patatesi buzluktan çıkardığımızda bu şekilde toparlanmış oluyor. Hemen şimdi yağlı kağıt ile birlikte kesme tahtasının üzerine alıyorum patatesi. Ve ince ince şeritler halinde keserek çıtır patates çubuklarını kızartmak için hazırlıyorum. Hadi şimdi kızartma aşamasına geçelim. Kızartma aşamasında mutlaka yağ çok kızgın vaziyette olmalı. Ben bir parçayı böyle yağın içerisine ekledim ve istediğim sıcaklığa gelinceye kadar bekledikten sonra çıtır patates çubuklarının her birini tek tek kızgın yağın içerisine alıyorum. Patatesler pişmeye başladığında böyle görüntüleri kocaman olduğu için hazırlamış olduğum dilimleri tekrar ortadan ikiye keserek daha ince patates çubukları hazırlamaya karar verdim. Onu da tekrar size göstermek istedim. Patates çubukları ne kadar ince olursa aslında o kadar güzel ve çıtır çıtır oluyor. Siz de daha ince şeritler halinde hazırlarsanız güzel olacaktır. Böyle güzel altın rengine gelmeye başladıktan sonra patatesleri hemen çeviriyorum. Her yüzeyinin altın sarısı rengi olmasını istiyorum kızarırken. Çıtır patateslerin her yeri eşit bir şekilde kızardıktan sonra hemen havlu kağıt serdiğim tabağın içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi bu ilk kestiklerim bayağı böyle kalın ve büyük gözüküyorlar. O yüzden ikinci kestiklerim çok daha güzel ve zarif olacaklar. Yine aynı şekilde çıtır patatesleri hemen kızgın yağın içerisine tek tek alıyorum ve kızartmaya başlıyorum.
Eğer çıtır patates çubukları nasıl yapılır diyorsanız, nişastalı patates çubuğu kızartması tarifini arıyorsanız, nişastalı patates kızartması tarifi arıyorsanız hazırlayabileceğiniz en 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 çıtır patates kızartması tarifini hazırlıyoruz sizlerle. Özellikle büyük küçük herkesin bayılarak yediği kahvaltılık tariflerin vazgeçilmezi olacak şahane bir patatesli kahvaltılık tarif hazırlıyoruz. Çıtırtısı da hemen geçmiyor, öyle söyleyebilirim. Kızarttıktan sonra 1-2 saat içerisinde de tüketebilirsiniz. Çıtırtısını rahatlıkla muhafaza ediyor. Normal patates kızartmasında çıtırtısı çok çabuk bir şekilde geçer biliyorsunuz. Ama bu nişastalı patates kızartmasında öyle olmuyor asla. Çıtır çıtır şahane oluyor. Çıtırtısını da videonun sonunda dinleteceğim size. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Ayrıca çıtır patates kızartması tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Beni nerelerden izliyorsunuz onu da yorumlara mutlaka bırakın ve kanala da abone olup bildirim zilini tüm olarak ayarlarsanız yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Kahvaltı sofralarına çok yakışan patatesli kahvaltılık tariflerin baş yıldızı olacak çıtır çıtır patates kızartması tarifimiz artık servise hazır. Çıtırtısını hemen yakından da dinletmek istiyorum sizlere. Yiyip yiyebileceğiniz en çıtır patates derken gerçekten çok iddialıyım bu konuda. Bu çıtırtıyı duydunuz. Hemen hızlıca bir lokma da ağzıma atmak istiyorum. Gerçekten benim bayıla bayıla yediğim şahane bir patates kızartması tarifi oluyor. Eğer çıtır patates nasıl yapılır diyorsanız, patates kızartırken nasıl çıtır olur diyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.